Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte maksimum kartın temassız özelliğini nasıl aktif hale getirebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Maximum kartın temassız özelliğini kolaylıkla açabilirsiniz. Bunun için Maximum Mobil'den yardım alacaksınız. Eğer Maximum Mobil'de daha önce kartınızı e, temassız ödemeyi kapattıysanız Maximum Mobil üzerinden açabilirsiniz kart yetkilendirmeden. Onun dışında kapatmadıysanız zaten temassız özellik, eğer A T M veya postan şifreli işlem yaptıysanız daha öncesinde temassız özellik otomatik olarak açık olacaktır. Ee, yani temassız özelliğiniz aktif değilse de mobil uygulamadan e, aktif hale getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.